Çok iyi yeniyoruz ya.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Arena PvP oynuyoruz. Hadi başlayalım. Lan.
Arkanda bu arada. Bak. Klasik açtım. Klasik açtım.
Açma şunu ya.
Kanka diğerleri açılmıyor bu arada. İstiyorsan deneyebilirsin.
Tamam.
Ayberk bende.
Abi sunucudan attı ya.
Şaka. Neden kanka?
Şaka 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 şaka.
Bunların ikisi bana dalıyor yalnız. Sizin yaptığınız adamlık değil.
Ben öldürdüm zannettim.
Abi düzeltti oyuna oyunda
Ha baştan başlarsın video. Bu arada Yasin abuk subuk konuşma kanka ya.
Evet abi devam ediyoruz. Başlayalım.
Mükemmelsin Ayberk. Senden beklediğim performans bu.
Aha ateş topu gitti.
Hadi be.
Hah, aldım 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 aldım.
Yasin.
Ben de. <laughs> Aha arkandan geliyorlar.
Ananı satayım, ben niye uçuyorum?
Aman bak seni uçurdum kanki.
Kanka oltayla vurduğum için olabilir mi acaba?
Seni uçurdum.
Oğlum Yasin ne yapıyorsun?
<laughs> Senin ateş et.
Uçurduk. Lan beni de uçurdun.
Ah be.
Beni de uçurdun. Arada kaynadım.
<laughs>
Tamam mı? Arada kaynadım.
Ya kapı neden almıyor?
Tam sizin orada geleceğiniz yok.
He.
Var. Yemezler.
Ya bak.
Kaynadım.
Ya abi ya troll yapma kanka.
Arada kaynadım.
Troll yapmıyorum ki.
Troll mü yapıyorum? Kanka oyunun verdiği imkanla sizi okluyorum. Hop gel.
Hayır! Kim beni havada hopladı?
Hoş geldin Ayberk ama boş gittin. Yasin geldim. Yasin öyle yapma.
Bu bana nasıl vuruyor biliyor musun?
Geldim. Bay bay.
Abi
Uçurdu, havada şahitleri var.
Geliyorum. Survival Games açayım bari.
Beyler.
<laughs>
Bed var saçın ya.
Al al. Yapıyorum.
Bunlar bed var. Bed var, bed var.
ya troll yapmayın abi işte ya.
Ha, troll yapıyor bu.
Buran.
<laughs>
Tamam. Yapmak yok. Yalnız Ayberk kanka iyilik çarptım.
Ya vurma Rıza baba ya. Sen bana saldırma ya.
Aga be 3 canı var Mert'in.
Kankam iyilik çarptım sana, kabul et. Gel şimdi Ömer.
Clean up on atma.
Tamam kirine batmıyorum. Kam.
Oğlum dur lan.
Kam.
Ha, iyi tamam. Geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin ama boş gittin.
Geldim beyler. Aha.
Sen zaten ölmüştün. Klasik açayım.
Öldüğümü daha yeni görüyorum Allah'ım ya. Ayberk'le savaştım. Siz de olmasın.
Hoş geldin. Hoş geldin. Tamam gel.
Siz ikiniz savaşacaksınız. Bana dalma.
Gel tamam. Sen de bize dalma.
Ben Ayberk'i öldürdüm.
Çok sürüyor.
Sanki okla destek yapıyorum sana.
Hayır yapma.
Tamam. Yapma kanka. Şey, eğlencesi kalmıyor PvP'nin.
Ya Yasin yapma diyorum sana bak.
Yasin yapma diyoruz.
Vuramıyor zaten, vuramıyor.
Gıt mısın? Yani zaten <laughs> aimbot'un yok senin.
Mert'e vuruyorum ben.
Ay aim'in yok senin çok. Kanka kaçma. Böyle kaçacaksın ama.
Çok sinirlendim. Aa,
Kanka böyle kaçacaksan.
bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
<laughs> Tamam. Ya dal dal. Kanka dal şuna.
Varsan.
Allah Allah öldürür müsün?
Şaka şaka.
Ya kanka. Kanka neden kaçıyorsun?
Ya Yasin bak.
Dal.
Evet abi devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Lan neden AFK? Bir dakika arkadaşlar, bir sorun olmuş hemen.
Ya, çocuğa bak.
Evet abi döndük, sorunları hallettik. Videoya hadi başlayalım.
Baştan
Gençler hadi hep birlikte aşağı. Bu sayılmaz, ben sesimi aç.
Tamam kanka. Sen git bakayım. Sonra sen de git. O kanka ta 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 ta
Bekle dedi, bekle dedi.
Heh tamam geldim.
yapma. Sakin ol.
Aynen.
Abi bir tek kişi, tek kişi.
Kanka ben de ondan var.
Tamam tamam. Ayberk alsın da sonra da olur.
Bak ya.
Bu sadece YouTuber'a özel değil bu arada.
Kidnap yok bu arada.
Herkes.
Kidnap alırsan.
Kidnap ve iki kişi yok.
Kaç.
2v1.
Ha, bana vuruyorsun
Oğlum
Ay git ya.
bana. Bekle. Bir şey yapalım ve güçlenelim.
dur bir hazırlanalım.
Tamam. Hazırlanalım. Eşyalar atlıyor ve bekle bekle yiyeyim. Yememe gerek kalmadı.
Yasin. Sakin.
Evet abi GG.
GG. Abi müsait arena bulunamıyor bu arada şeyde Skywars'ta.
Ya beyler ben savaşmayacağım ya. Alıyor mu? Almıyor.
Tamam mı? Ömer açsın.
Evet abi devam ediyoruz.
İstediğini almıyor.
Ay pardon ya.
Vuruyorum lan.
Ananı düştü. Oy düşmedim.
Merhaba Ayberk. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Abi bu sayılmaz.
Marta yine.
GG.
Mert.
<laughs> Kanka şeytan gibi geçiyor be.
Oha. Mert çıktı.
Heh tamam.
Oldu.
Bak bak. Var şunu yapsana bana da be. Şunu yapsana. İlk bana yapmadın.
Kanka tamam sana da yapacağım.
Yapsana.
Sana da özel olarak.
Güzel olarak.
Kanka yalnız biz böyle adamla dövüşüyoruz. Yardımın için teşekkür ederim.
Abi Ayberk sen de
Bak biraz yardım da ediyor.
Hayır. Tamam GG.
Oha iki.
Neyse abi.
Mert içinden canavar çıkmış. Mert ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kanka reflekslerim mük değil mi?
Allah'ım ya ayıptır günahtır ya. Ayıptır günahtır ya.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Ne ya ne? Benim elim bayağı bir ısınık yalnız Yasin.
Ayberk yalayacağım.
Öf Yasin, rekte boğdum bu arada seni kanka.
Ayberk sen neredesin? Ayberk nerede?
Burada kanka. <laughs> GGS.
Hadi ne zaman başlayacağız?
Selamun aleyküm aleyküm.
Gel.
Mert sen kanki orada savaşabilirsin.
Gel. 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 Ya kankam. Ömer'e dalıyorum bir. Ayberk'e dalıyorum bir. Artık yani bana da bir yardım ya. Kanka 3 yanı var, alamazsam pu.
Ben sobeyim.
Kanka.
Aldım mı?
Kanka. Ay pardon.
Açmayın. Kim açtı?
Ben açmadım yeminle bak.
Pardon <laughs> ben.
Oo, kafamda.
Tamam full the bridge.
Bedava oyun kazanma keyiflisi.
Full the bridge.
Bedwars açın ya.
Benim de.
Hiç Bedwars açmıyorum.
Hop düşürdüm. Helal bana be.
Ben kazandım güzel oyun.
Az daha yine Skywars açıyordum ha.
Sanki yine aynı taktiği yapalım.
Alışkanlık olmuş.
Demin yaptığımız taktiği.
Ne taktiği ya?
Anladım.
Aynen ama öldüm kanka, çok işe yaramaz.
Oha. Aynen. 2, 2.
Hayır dur çekme. Tamam ikisini de düşürdüm kanka.
Hayır be!
İkisini de düşürdüm. GG. <laughs> Kanka benim sayemde. Hop. Kanki birisi okluyor işte. Okçu Mülo. Zaten atamadı da. <laughs> Biri düştü. Birini blokladım. Zaten bu da iyi GG.
Ananı satayım ya.
Arda bir Skywars oynasak.
Arada bir de buyurun.
Sea. Tamam. Tamam. Ayberk artık al kanka.
Mert'in bir bakışını gördüm bir de gidişini.
Please help me bro. Help me. Help.
Ben
Biri saklanıyor.
Bu ne lan?
Evet.
Ama döner yaptım. Yesenize şunu. Döner yaptım.
Tamam. Kanka ama o dönmüyor.
<laughs> Yine yapayım ben bundan döner. Ama siz bana şey oluyorsunuz.
Ne oluyoruz biz sana?
Kanka. Aga be! Aga be! Aga be! Aga be! Aga be! Aga be!
Ayberk benle gel.
Aga be!
Ayberk base'de de kalmıyor.
Ama sen miydin? Mert sen miydin?
Ayberk kankam ne yapıyorsun lan?
Bye bye. Bye bye.
Uçurdu beni. Hadi kanka iki.
Ayberk gaza gelmişsin ha. Bayağı bir gaza gelmişsin bu arada.
Bak seni buslayacağım. Yürü.
Kanka buslayabilir misin ki?
Buslayınca düşersin diye korkuyorum.
Aynen. Bence de, bence de, bence de, bence de, bence de. Hop! Vurdum mu bir kez vuramadım.
Bye bye. Yarın.
Ne oldu lan? Attı.
Anasını satayım.
Oha!
Ne güzel bir maçta attı ya. İş işlemci misin?
Kanka Yasin kırıyor. Kırıyor kanka. Çok çok yaklaştı.
Neyi kırıyor oğlum? Takım atsanıza.
Fuck you.
Takım atsanıza. Takım atsanıza. Takım atsanıza.
Ya abi neyse.
Dur ya.
Oyunda değildiniz değil mi?
Deri.
Ayberk'in yanında Ayberk var. Ay Yasin'i okluyor. Ayberk de bizim o taktiğe düşeceğimizi sanıyor.
Lan oğlum.
Ayberk havada bloklarım bu arada seni.
He.
Haydi bir canı var.
He.
Ayberk öldüremezsen artık yuh diyeceğim ben.
Ayberk öldü ki.
Yuh Ayberk yuh.
Ayberk öldü ki. Hop. Oo, çat. Blok koymadı.
Hem Mert biz ikimizdik ha. Mert biz ikimizdik ha.
Ciddi misin?
Bir yerde. Evet.
Mert demiş. <laughs>
Ya.
Helal.
Video kaç dakika oldu acaba?
Bence 200.
Hop. Kan. Ha.
Hayır lan klavye yanlışlıkla mouse'a çarptı ya.
Ne oldu lan? Ya kankam ne güzel maç gitti ya.
Klavye
Busladım. Beni bir buslasana.
Kanka yanlışlıkla mouse'a şey yaptı.
Beni bir busla.
Kanka çık kanka, ne yapıyorsun kenarda ya?
Gazı versen. Bak vuracağım. Kanka düşmedin Allah'tan.
Kanka kenarda ne yapıyorsun lan? Kanka ne yapıyorsun? 5 canı var. Yürü git Ayberk.
Ya sen yürü git be. Bana mı laf atıyorsun?
Ayberk yürü.
Sen yürü git.
Ayberk yürü. Ayberk, Ayberk yürü.
Ya dalmıyor ki benle. Benle dalsa tamam.
Bekle Ayberk bekle. Adamsın ama kardan adamsın Ayberk.
Bak ya.
Ya git lan.
Aynen. <laughs> Doğru.
GG.
Kim çekti?
Kanka GG'ydi zaten.
Ha cici mi de?
Hı.
GG GG.
GG G G G G G G G.
Bada bu da bu ba.
Ayberk bay bay. Ayberk dokun kanka dokun.
Baba bu da baba. Bada bada bada.
Ayberk dokun ya, bir kez dokun.
Habere baroro.
Ayberk lütfen bir kez dokun.
Her sen savaş kanki.
Ya Mert bak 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 Mert bak bak beni sinir etme.
Kanka lütfen. Kidnapladı beni, helal.
Aga be.
Kanka bet varsa açalım. Hepsi bir hiç olmaz ki.
Aynen be.
Sana göre güzel. <laughs> Kanka GG. GG. Yargı modon.
Ben Mert'le yeniyorum ya. Mert adamsın. Mert adam.
Teşekkür. Kankam da beni attı ya. Beni attı.
<gasps>
Nasıl öldürdüm lan?
<laughs> Herkes herkes.
Nasıl öldürdüm lan?
Kim çıktı? Ömer.
Kanki okla öldürdüm. Yok okla öldürmedim.
Tamam.
Adımı ben bilmiyorum ismini.
Takım Bed
Of Girls. Attım.
of Girls. Ya oğlum ya. Ne haber be doktor?
Kimdeyim?
Bye bye. Bye bye.
Yaz.
Kanki.
Attı beni.
Yarınım var.
Sendeyiz.
Oğlum sen nasıl alıyorsun lan öyle? Hala Ömer anlayamıyor.
Rekt kanka. Buna rekt denir. Rekt. Rekt atıyor. Alıyor. Hop. Canım az mesela hemen.
O nasıl lan?
Kanka GG.
Lan önüme çıkmasa, eğer Ömer önüme çıkmasaydı var ya öldürürdüm seni.
S'siniz ya. S'siniz bu arada.
Hayır ya.
Bayağı bir S.
Ya evet.
Sky varsa açayım birazcık da. Kanka hep onu oynuyoruz.
Abi ya.
Kanka hep onu oynuyoruz. Birazcık Sky var.
Tamam geliyorum.
Tamam. Ha tamam. Tamam. Tamam.
İnşallah ölmem. Oh, ölmem.
Mert ne yapıyorsun?
Ben Mert'in yanında duracağım. Kardeşiz biz Mert'le.
Tamam.
Like, abone, yorum. Görüşürüz.